Arkadaşlar, bugün yeni bir video ile, video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konukları, ilk konumuzu tanıtıyorum. Kız kardeşim Ceren. Hoş geldin Ceren.
Merhaba arkadaşlar.
Ve Tatlı Kardeşler kanalından Damla. Hoş geldin Damla.
Merhaba. Hoş geldin. Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Damla ve Ceren'le beraber P K X D oynayacağız. Ve aynı zamanda Damla da size kanalıyla alakalı yaşadığı bir olayı anlatacak aynı zamanda. Ondan öncesinde, evet ondan öncesinde kulübümüze katılmak isterseniz katılabilirsiniz.
Maalesef ki.
Belki puanımız az gelebilir ama olsun. Şu anda birinciyiz sıralamamızda. Kapımız açık. Sadece isminizi ve kodunuzu yazarsanız sevinirim yorumlara. Eğer katılacaksınız. Ve aynı zamanda beni Yoni'den de takip edebilirsiniz. İnşallah açılacak. Bu benim Yoni hesabım.
Ben de
Hmm. Bir dakika. Heh. Bu Felix, Damla'nın kardeşi Doruk'un hesabı. Onu da takip edebilirsiniz. Ay. Çıktı. Maya şu anda yanındaki Ceren'in hesabı. Onu da takip edebilirsiniz. Edin yani lütfen. Damla zaten yanındaki Damla. Hasan altmış birde erkek kardeşim Hasan. Onu da takip etmeyi unutmayın.
Abla yanından ayrılmış mıyım?
Neyse. Neyse o zaman e, hadi gidelim. Telefondan çıkarsanız.
ben hemen gidiyorum. Işınlandım ben.
Ben de gidiyorum. Aa, şunu yakalayacağım, şunu yakalayacağım.
Pili
Yakaladım.
Ee, ben hemen bekliyorum Cemre. Cemre zaten hemen gitmiş. Cemre arkamdayım.
Fashion Star'a gireceğiz değil mi? Fashion Star'a girelim.
Evet arkadaşlar, burada fark ettiyseniz e, kombinlerimiz aynı.
Evet.
Kankiyle.
Kanki.
Gelin. Sadece e, saçlarımız farklı olabilir.
Saç var bende ama ben bu saçı daha çok seviyorum ya. Hoşuma gidiyor.
Ben
Zaten bunun teklifini saçından dolayı almıştım sırf. Ceren gel hadi.
bulamıyorum sizi.
Evet arkadaşlar, ve ben size oyun oynarken tabii ki de anlatacağım. O zaman şimdiden başlayalım.
Damla, Ceren gelene kadar başlayabilirsin gel. Ceren gelene kadar başlayabilirsin.
Evet arkadaşlar, sizleri çok özledim. Ee, tabii ki de doksan gün boyunca görüşemeyeceğiz. Nedenini anlatayım. Tabii ki canım arkadaşımın kanalından görüşebiliriz. Arkadaşlar nedeni e, bir kişi nedenini bilmediğim bir şekilde beni şikayet etmiş ve ihtar hakkı olarak şikayet etmiş. Arkadaşlar ben ihtar hakkı topluluk, topluluk kurallarına uymamak demek. Ama ben öyle bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Zaten benim kanalımdaki içerikleri biliyorsunuz. Değil mi Cemre?
Evet, sadece dans videoları ve akım videoları çekiyorsun. Başka çektiğim bir şey yok. Bir de, bir de eski olarak bir iki tane beraber çektiğimiz Brawl Stars videosu var.
Yani ben topluluk kurallarını ihlal
O kadar.
Evet arkadaşlar yani e, bence bunu bir kişi gıcıklığına yaptığını düşünüyorum. Yani benim videolarım izleniyor da. Zaten benim üç yüz on sekiz takipçim var.
Benim kanalıma abone olabilirsiniz. Damladan, ge- Damladan gelenler. Unutmayın yani. <laughs> Neyse.
Evet arkadaşlar.
Neyse devam edelim.
Burada arkadaşlar şöyle bir, şöyle bir üzücü bir haberim de var. Eğer ki bir şikayet daha alırsam kanalımın kapatılma şeyi var. Yani ihtimali var. O yüzden arkadaşlar ben yedek bir hesap açacağım. Oraya üç yüz on sekiz takipçimi de bekliyorum. Lütfen gelin, her ihtimal.
Kanalını açıklayacağız tabii ki de. Kanalını normal olarak e, ya ben açıklarım ya Damla herhangi bir şeyden açıklayabilir.
Sandalyeyi buraya getir.
Ama açıklayacağız yani, merak etmeyin.
Başka da söyleyeceğim şey yok ama neden beni şikayet ettiğini hala bilmiyorum.
Destek vermeyi unutmayın.
O zaman
Neyse hadi girelim hadi.
Damla abla olayına çok üzüldüm.
Gelin. Ceren gel. Ceren gidiyor.
Abla senin saçın havada uçtu.
Ceren geldi mi?
Senin saçın havada uçtu abla.
Bir tane şimdi video çekiyorum şeysi yapacağım. Bakalım olacak mı? Sizce işe yarar mı?
İşe yarayabilir. Bilmiyorum.
Soğuk.
Soğuk.
Soğuk şimdi soğuk olan hava mı yoksa soğuk kıyafetler mi?
Soğuk kıyafetler.
Hiçbir şey anlamadım.
Ya ben de hiçbir şey anlamadım ya.
Soğuk. Burada soğuk bulabilir miyim? Şu nasıl?
Ya bilmiyorum ki ben de hiçbir şey.
Abla bunu giy abla.
Neden böyle bir şey hiç...
Benim bunu giy bak. Abla.
Soğuk havadaki kıyafetler mi yoksa farklı bir şey mi?
Ya.
Anlamıyorum.
Diğerlerine bakalım. Bir dakika, ben diğerlerine bakayım.
Ben soğuk hava kombini yapacağım.
Bu arada arkadaşlar
Ben açıkçası soğuk hava kombini yapacağım.
soğuk hava olsaydı kış günü derdi.
Hı?
Hmm, bilmiyorum. Olsun, yine de biz güzel bir kombin yapalım.
Nasıl bir kombin yapacaksınız?
Ben normal bir kombin yapacağım. İşte şu saçı alacağım. Yüzü unutmayayım.
Ben şu anda yüzümün rengini değiştirmeyi unuttum. O yüzden renk değiştireceğim.
Ben bir diğerlerine bakacağım.
Nedense çok tiksindirici bir hava verdi.
Onlar nasıl anlatmışlar.
Dur bakayım.
Dur dur aynı değil.
Şuradan ben de rengimi değiştireyim.
Cemre.
Ten rengimi değiştireyim.
Ya ben kendimi seçiyorum.
Cemre.
Aynı, hep aynı şeyi seçmiyorum ama.
Kombin.
Yok ya, bu olmadı.
Diğerlerine bakılırsa soğuk hava kombini.
Bize mi bunu?
Damla sesin gelmiyor bu arada, haberin olsun.
Diyorum ki diğerlerine bakılırsa soğuk hava kombini.
Öyle mi diyorsun? Lan <laughs> bunu seçmedim. Yok ya, bu ne? Ay en iyisi şu işte ya.
Bir dakika.
Abla bir gelsene atlara, atları.
Bir saniye dur, şu an olmaz. Acele işlerim var ablacığım. Güzel bir tane.
Cem'in kıyafeti ya.
Ah. Üf, dur nerede? Stres yaptım. Şunu giyeceğim. Şunun ayakkabılarını seviyorum ya.
Ya üç dakika yok mu burada? Cemre üstsüz gidiyorum galiba. Cemre çık dakika.
<laughs> Damla ne oluyor? Ee, mora uyan bir şeyler. Şu nasıl, yok bu çok olmadı.
Ya. Hayır.
Güzel. Hadi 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 hadi.
Yetiş, yetiş, yetiş Allah.
Hadi çıkar. Ee, ben ya bu da olmaz ki, hayır ya.
Ya basamıyorum ben. Ya basamadım Cemre, basamadım.
Olamadı.
Cemre basamadım.
Evet şimdi deniyoruz video oyunu.
Abla abim dört yıldız veriyor sana.
Cemre beş puan verin.
Hepimiz zaten birbirimize beş puan vermek zorundayız.
Sana dört puan veriyor.
Evet.
Damla.
Cemre çok kötü oldu.
Damla çok sa- sade kalmış ya sanki.
Ama soğuk kıyafetler giymiş. Sıcak tutmak için bir şeyler giymiş. Sıra bende.
Cemre kesin puan vermeyecekler. beş puan verin.
Kahraman mı?
Target.
Hayır.
Hmm, yok ya, ben beğenmedim.
Soğuk.
Ben
Lan üşüyorsun üşüyorsun.
Ceren ne zaman <laughs> gelecek acaba?
Ben en son gelirim. Heh tamam.
Oo, harika.
Cemre bana birisi söylesin. Şu kürkü nereden buluyorsun?
Göstereceğim ben sana bir sonraki tur.
Ne?
Sonraki tur ben sana göstereceğim. Oh my, bu muhteşem, muhteşem.
Bu ne?
Oyuncu olmadığı için bunu koydum.
Bu ne? Bu bak lütfen.
Muhteşem bu. Ben buna beş verdim.
Cemre bak.
Oyuncu değil bu. Oyuncu değil.
Cemre soğuk olduğu için buz yani lütfen.
Ben beş verdim. Harika bir şey bu.
Ben arkada hala dans ediyorum biliyorsunuz değil mi?
Mükemmel. Evet, kazananlar seç.
Cemre nasıl beş verdim adama?
Dur. Ben de şu anda kaldı. Aa, birinciyim.
Ben de birinciyim. Damla ablam da.
Üçümüz de birinciyiz.
Yuppi!
Ay! Yuppi! Şurada bir konfeti işareti var mı?
Kıskanın.
Kapibara kapibara kapibara.
Cemre, bir kişi bize...
Neyse. Evet, tuvalet çıktı. Dur Damla girme. Ceren daha gelmedi. Şimdi sana göstereceğim, tamam mı yerine? Ceren.
Tamam.
Ceren çabuk gel. Ceren. Ceren.
Ceren
Şimdi.
Abla abla beni çıkartmaya çalıştı.
Damla. E, hani şurada ayakkabının hemen ayakkabıyla şu yürüme işaretlerinin orada eldivenden roket işareti var.
Bak burada bak.
Gel buraya.
Damla abla benim peşime gel.
Aldıklarımız orada.
Gel. Damla abla.
Kürk falan.
Tamam tamam. Gördüm. Gördüm.
Hop
Popstar.
Popstar.
atar.
Oo.
Ceket.
Popstar olmak için şöyle bir
Yüzü değiştireceğim.
giysiler almak lazım yani, değil mi?
Öncelikle ten rengimi değiştireyim.
Ne bu kardeş? Neden bana bunları göstermediniz?
Bu mu?
Hayır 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 hayır.
Abla bunu seç abla.
Tamam. Ya boş. Şimdi güzel bir alt bulmam.
Kendim mavi yapayım.
Gene buradan bulabilir miyim ya?
Cemre altı yanlış aldım, dur. Ay ayakkabıyı. Ne? Ayakkabı neredeydi?
<laughs> Ayakkabı damla aynı yerde galiba. Popstar, popstar, popstar.
Kombin yok mu?
Bunun altına ne gider ki?
Oo, <laughs> mükemmel.
Olarak şimdi tek
Şimdi iki dakikalık böyle kalsın bu.
Küpeyi falan yok mu?
Ayakkabılarım. Hmm.
Şu altı var mı?
Topuklu var mı?
Bak. O güzel. Ama bundan takım bak.
Gene şuradan seçeceğim onu.
Cemre yüzünü değiş.
Güzel.
Değiştireceğim zaten.
Ne yiyeyim ne? Ne? Bu mu?
Yoksa bu mu daha iyi?
Bu.
Bu.
Hiç gülemiyorum abla.
Değiştirelim.
Benimki bitti.
Ay çok tatlı oldu karakterim.
Bakayım.
Bakın.
Nerede?
Yüz. Yüz nereden aldın?
Bunu yapacağım. Bence böyle kalsın ya. Güzel oldu.
Abla ben artık bunu kullanıyorum. Bu şeyi kullanıyorum. Bu yüzü kullanıyorum.
Ay ben bu kombini çok sevdim ya.
Abla ben her zaman
Beni kopyalamış.
Hayır ya. Yalancı.
Saçı ben daha güzelim ondan.
Yo.
Ne?
Hı?
Ne demek, ne, ne mana ediyorsun sen? Dur bakayım. Hmm, daha güzel bir şeyler var mı? Nasıl durdu? Yok olmadı.
Hı hı.
Çok mu çocuksu durur?
Neyse bu da güzel. Hı hı.
Farklı bir şey de evet olabilir.
Bu nasıl?
Hayır, kulaklık kaldı. Ama bence güzel oldu ya.
Beş verdim.
Evet.
Cemre sanki ayakkabı olmamış.
Ne?
Sanki ayakkabı pek olmamış ama beş verdim.
Olmuş ya.
Video çekiyoruz. O kadar da
Beş verin.
Damla surat, dudaklarım mükemmel. <laughs> Like yaparak gidiyor bir de.
Baraka bir baraka bir bara.
Olma. Ceren sen üstünü mü değiştirdi?
Evet, ne güzel olmamış mı?
Bence önceki daha iyiydi. Neyse beş vermek zorunda olduğumuz için.
Beş veriyoruz. Beş verin.
Sesi kapat. Abi böyle yapıyor. Bak bak.
Of. Üçümüz mü varız sadece?
Hayır, bir tane daha player left var.
Hayır hayır, bu player left normal. O oyuncu değil. Ha, buna vermeyin. Buna ne olur puan vermeyin. Beni kopyalamış.
Ama çok güzel oldu.
Ben daha güzelim.
Bence de ablam daha güzel.
Cemre senin erkek olmasaydı.
Bence o birinci olmalı.
Hı?
Abim böyle.
Hadi bakalım.
Evet.
Beş verdiniz değil mi?
Evet, herkes birbirine beş verdi. Sanırım gene üçümüz birinciyiz.
Hepinize beş.
Evet.
Evet.
Teşekkürler. İnanamıyorum. Çok çalıştım. Aa ya bu ne? Çok pahalılar.
Yüz elmasın yok mu?
Cemre ya.
Girin girin. Girin kıza girin. Kıza girin Damla, kıza girin.
Hangi kızla?
Ya benim şey saçı falan benimle aynı olana dedim de çıktınız.
Abla sen yoksun.
Çünkü daha yeni çıkıyorum. Bunlar geldiler mi bu arada? Yok.
Gel Damla abla, ablam gelmedi.
Aa.
Ha gir. Abla çabuk gir.
Ya yüz on beş lira.
Abla çabuk gir.
Ne?
Damla abla gir.
Ne oldu az önce?
Az önce neredeyse gidiyordum. Uy. <laughs> Çıkayım mı?
Ay gel bu arada şey kızım istermiş yanımızda kız.
Hangisini?
Abla çanta.
Şu Dora.
Sonra mı? Bakalım dursa yerinde.
Etek üstü falan kızıyor. Tabii ki, tabii ki de seksen like'lama.
Kış günü.
Kış. En sevdiğim.
Bence bunu giymeyeceğim.
Ben gene onu seçiyorum. Şu saçı ve şu çok seviyorum ya. Ay.
Cemre hangisi? Neredeydi onlar? O kürkler falan ha.
Eldiven ve roket işaretinin olduğu yerde.
Aa, bu benim saçım. Abla, bu eski saçım.
He.
Bak. Belki.
Şu anda ablacığım bakamıyorum.
Ha bak. Bak bu şey Anadolu'dan çekildiğim fotoğraf.
Ee, dur.
Kendi kıyafetimi yapayım mı kış gününe?
Alt almam lazım.
Acaba bunu nasıl aldım?
Ayakkabı alacağım şimdi de.
Böyle. Böyle nasıl?
Hmm. Şu nasıl?
Ceket.
Bağcıklar gözükmüyor sonuçta.
Ceket, ceket, ceket.
Şöyle bir tane de şunu giysek. Yok bu çok abartı.
Aa, bak nasıl?
Çok uymadı ya. Şu nasıl? Mor bir eldiven var mı ya?
Cem, bence Cemre bir şey diyeceğim. Bence bundan sonra birbirimize beş vermeyelim. Nasılsa kendi fikrimizi söyleyelim bence bundan sonra.
İyi peki.
Çünkü diğerlerine hile oluyor.
Peki.
Çünkü diğerlerine hile oluyor.
Ama ben bir dayanışma içinde olalım diye demiştim ama neyse.
İyi tamam, siz bilirsiniz.
Aa, o küpeler buradaymış. Nasıl bakalım? Ben böyle küpeli kalacağım ya.
Ne?
Aa, çok tatlı oldu.
Ne yapıyorsun?
Cemre bir şey diyeceğim. Eldiven nereden alıyorduk?
Ne?
Buradan. Gir şuraya.
Eldiven.
Eldiven var mı burada? Ya. Neden o zaman eldiven hiç?
Yok. Eldiven. Bir dakika.
Yok.
Bilirim.
Biliyorum, biliyorum nerede olduğunu. Nerede olduğunu biliyorum.
Nerede?
Ee, şurada galiba. Yok, burada değil. Aa, nerede? Burada mı? Ayakkabıların olduğu yerde. Ayakkabıların olduğu yerde.
Bence bu böyle.
Neyse yapacak bir şey yok. Yetişemedim.
Gene ilk benim kesin.
Neyse yapacak bir şey
Üç.
Ama bakın boş yere düşük puanlar vermeyin.
Hayır ya, ben dört vereceğim.
yok. Hayır ya, gayet güzel.
Bence beşi hak ediyor.
Hmm.
Hayır vermeyin buna.
Ne?
Ben pek beğenmedim ya. Üst güzel o.
Ben puan vermiyorum.
Hmm, iki verdim.
Ben bir verdim.
Ben de bir verdim.
Ben daha insaflıyım.
Ya bırak.
Bu ne ya?
E bu neredeyse benim yaptıklarımın aynısını yapmış.
Bir.
Sadece üstü farklı. Demek ki zevklerimiz aynıymış ya.
Bir de öpücük yolladım.
Aa, bir hiç vermeyeceğim.
Damla, ayakkabılar bence.
Üç vereceğim. Ya bir vereceğim. Bir.
Neyse söylemiyorum puanımı.
İki. Hayır ya iki. İki. İki, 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 iki. İki.
Ayakkabıları düzeltemedim son anda.
Sizin bir tek saç farklı. Buna da aynısını vereceğim. Kazananlar seçiliyor. Dın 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 dın.
Ben sana gayet güzel puan verdim Cemre.
Ben de.
<laughs> Ay birinciyiz. Dur kıyafetleri alıp.
Niye bu ortada?
Yine beraber.
Aa kıya şu kulaklığı alacağım. Aldım.
Bence hayır ya.
Ya Cemre teklifleri gör diyor.
Evet ya, yüz on beş lira bir tanesi.
Ya yürü git ya. Ben bu konuyu geleceğim de ben bu saçı çok sevmiştim.
Ben saçı, ben de o kullandığım saçı çok seviyorum.
Diye bir şey diyeceğim. Hani o var ya o kürk, o kürke ben hasta oldum.
Hı hı. Dur bir saniye.
Arkadaşlar saçı da güzel değil.
Evet ya. Ay bu da. Saç bakalım nasıl.
Ama şey video şey şey video fazla uzun olmadan e, bir maç daha atıp kapatalım.
Bir saniye, ben şu anda bir kombin yapıyorum kendime. Ay çok şirin oldu.
Ya ay ne kadar güzel.
Ben de sıkıyorum. Tamam.
Ya çok güzel oldu mu ya?
Sen de sonra ben.
Ben kullandığım kulaklığı aldım. Kısa bir aradan sonra gene devam ediyoruz. Hadi o zaman girelim. Koşun koşun kızlar.
Damla, Damla abla.
Damla, Ceren. Hadi gelin.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada e, yeni kombin yaptık. Nasıl olmuş?
Abla sen girdin.
Ceren giremedi, Damla çık.
Ben sizi göremedim ki. Ben Damla ablanın girdiğinden bile emin değildim.
Damla çık. Çarpıya bas Damla.
Çıktım.
Hadi gelin gene.
Hayır bu kız gitsin. Bu kız gitsin.
Arkadaşlar böyle kombin.
Ya boş ver, gelmiyor zaten.
Tamam gel.
Ne olacak, hem daha fazla rakip olur.
Hayır gitti.
Arkadaşlar kombin nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
Damla abla beni seviyor mu?
Evet, hatırlıyorum.
Damla inşallah sesin duyulmuştur. Saçın rengini değiştir.
Neden?
Telefondasın ya. Duyulmamış olabilir.
Piu piu pi pi piu pi pi piu pi pi piu.
Nasıl telefondayım yani?
Sizi çok seviyorum.
Telefondan konuşuyoruz ya.
Abla seni çok seviyorum.
Ben de seni söylüyorum.
Damla abla seni çok seviyorum.
Kış günü. Aa, aynı kombini yapacağım.
Kış günü.
Bir dakika Cem.
Dur ben saç şey yapacağım.
Şimdi evet arkadaşlar. Pantolon seçeceğim şimdi. Benim işim hep hızlı bitiyor ya.
Hayır ben hep bunu seçmek istiyorum bu.
Cemre, siz başladınız mı?
Evet. Günaydın.
Ben çıktım bundan.
Nasıl? Damla bende hala duruyorsun.
Bir dakika. Ya arkadaşlar Cemre benim sürem azaldı ya.
Damla daha yüz, yüz, yüz üç saniye var.
Bir şey
yüz, yüz saniye var şu anda hala. Yetişirsin yani, yetiştirirsin.
Ha?
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi hemen çekiyorum.
Abla benim saçımın iki tane oldu. Benim saçım iki tane.
Evet arkadaşlar, e, Cemre arkadaşlar ne bu kış günü? Ya Cemre hep kış günü geliyor.
Evet ya, başka konu yok sanki.
Hiç güzel bir şey değil bu.
Hem kulaklık olarak. Ay. Güzel. Ben tacı alacağım bu arada.
Cemre sen bu arada ses değil mi?
Efendim?
Sen böyle sesli aramaların duyulması için izin veriyorsun değil mi?
Hmm.
Evet tamam o zaman duyuldu inşallah sesim. Cemre bir şey diyeceğim bu arada bak. Şimdi çok güzel bir kombin yapacağım inşallah yani.
Dur ya, çıkartacağım ben bunu. Kulaklık olarak başka bir şey mi yapsam acaba?
Cemre bu arada kış kombin. Ben bir kış kombini yapmak istiyorum yani nereden biliyorsun?
Bu görünmez değil mi?
Cemre çok
Ay çıkıyormuş. Bu güzel güzel.
bilirim bu arada söyleyeyim.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki,
Ona göre. Ne? dört saniye.
Bir takayım.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi.
Ne?
Benden.
altmış dört saniye var ben.
Ben de on üç. Damla sen yoksun galiba.
On bir.
Yo sen buradasın.
Buradasın. Damla beş, dört, üç, iki, bir.
Ne ne? Bunu aldığın yer. Ha?
Cemre yüz rengimi değiştirmedim.
<laughs> Ne demeye çalışıyorsun?
Hani ben geldim çok güzel.
Ya. Cem'e bak, Cem'e bu arada şey, ten rengime puan vermeyin. Çünkü sonradan giydim ben.
Ablam bir ver, bir verdi sana abim.
Yetiştiremedim.
Abim sana bir verdi.
Kombinimi yoksa
Ya yapma. Ya yapma, hayır beş puan vermeyelim.
arkadaşlar birazdan ben gelirsem eğer ki size
Hı.
bence gayet güzel bir kombin.
Bok gibi. <laughs> Çok kötü.
Senden konuşmuyorum abla, sana sıfır vereceğim. Abla bende böyle gözüküyor. Bak. Aa gitti. Gitti.
Oy. Sırtım ağrıdı ya. Ve evet, bakalım bu seferki kazananımız kim olacak? Heyecan dorukta. Damla daha gelmedin herhalde, en son sen geleceksin.
Evet, ten rengime puan vermeyin, yetiştiremedim. Ya ten rengime puan vermeyin, yetiştiremedim. Evet.
Abla, abla bak, abla bir şey bak.
Ten rengime puan vermeyin.
Abla.
Küserim.
Tamam.
Bir gider misin? Bir git.
Ablam video çekiyor salak.
Bir git.
Ne?
Yok bir şey.
Ben daha çok hak ediyordum bu arada. Benimki daha güzeldi.
Tamam bitirdi ya.
Neyse hadi gelin kapanışı yapalım.
Ben Evet. Bu arada gerçekten senin kombinin daha güzeldi.
Evet, ben daha çok hak ediyorum. <laughs> Haksızlık ettiler bana.
Ben mi haksızlık ettim? Lütfen kaç yıllık arkadaş. Doruk!
Bana haksızlık ettiler. Damla gel. Damla gel.
Neredesin?
Buradayız. Heh. Neyse evet arkadaşlar. Bugünlük, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
La.
Hoşçakal.